Evet Çağdaş. Bakalım bu sefer şans yaver gidecek mi? Sen de işi kaptın ama ha. Hemen güvenli bölgeye falan gidiyorsun.
Öğreniyoruz hacı.
Sargı bezleri falan değil mi?
Tabii canım. Çocukları gördüm değil mi bizi öldürenler? İkisi de aynı kıyafet falan yapmışlardı.
Ha.
Tabii.
Onlar işlerinde usta ya. Üstten geldiler düşünsene. Nereden vurulduğumuzu <laughs> anlamadık.
Bu otuz sayıyor. Bu mu?
Evet. Ga- Oradan her şey yazıyor Çağdaş zaten. Dikkat et oraya. Gaz salınmasını falan yazıyor. Diyor ki üç dakika sonra gaz salınacak diyor.
Hmm.
otuz saniye sonra gaz salınacak diyor. Sonra gaz güvenli bölgeyi işaret ediyor. O üç dakika içinde güvenli bölgeye gitmen gerekiyor, anladın mı?
Ama haritada ne diyor?
İşaret ettiği an bizim oraya gitmemiz gerekiyor üç dakika içinde.
Ama güvenli bölge haritadan işaret ediyor değil mi?
Evet, hemen haritaya bak, güvenli bölge işaret edildi diyor.
Haritaya bak diyor yani. Haritada bizim olduğumuz yeri gösteriyor mu?
Yok, göstermiyor. O zaman onu gösterse. Sen sağ alt köşeden.
Hesaplayacaksın.
Evet. Neredesin Çağdaş?
Burası dağlık bölge.
Aa, şurada köprü var. Beni takip etsene.
Neredesin? Ha gördüm.
Aa, sağda şeyler var. Yine o o yer. Geliyor musun?
Geliyorum geliyorum. Çok uzak lan orası. Orası dediğin yer.
Şş, oraya gitmeyeceğim, oraya gitmeyeceğim. Önümde iki tane eee, mekan var. Gördün mü? Yan yana. Gördün?
Yalnız o o büyük olan yer var ya Sefa.
Sağdaki yer.
Oraya iki kişi iniyor.
İnsin abi.
Yok o büyük olan yeri.
Beni geri gördün değil mi indiğim yere? Aa, polis arabası var Çağdaş.
Gördüm.
Aa, ilk arabamız oldu be. Ama arabayı mı alsak ilk baş? Bu araba için buraya gelecekler ha Çağdaş.
Neredesin bakayım? Bu inince bir yer değiştiriyor herif ya. Kaybediyorum seni.
Bug oluyor bug.
Ya böyle saçmalık olur mu ya?
Polis arabasına
Binaların oradayım.
polis arabasına gelecekler. Polis arabasına polis arabasının yanındaki yere çıktım işte Çağdaş.
Tamam binaların oradayım. Tamam polis arabası sağında mısın?
Evet.
Sola da ben giriyorum.
Gir gir gir. Aa, pompalı buldum. Tamam, ben tamamım ya.
İki tane polis arabası var Sefa.
Aa, çanta aldım.
Evet evet.
Çanta aldım bir tane de fazladan. Oo, medkit aldım.
Silah yok.
Elbise aldım. Karşı tarafa karşı tarafa girdin mi?
Silah yok.
Burada var silah, gel.
Sen pompalı buldum.
Tamam, süper abi, gel.
Polis arabalarına gelecekler mi diyorsun?
Tabii gelecekler, biz gidelim. Alalım gidelim abi.
İki, ikisini de mi alalım?
Tabii birini alalım canım. İkisini ne yapacağız? İki tane mi koymuşlar?
İki tane var.
Vay anasını be. Sen yandaki binaya girdin değil mi?
Bak ben solundakindeyim.
Bak burada çanta var. Gel bana doğru. Bak içerideyim, içeride.
Geleceğim de Sefa. Şurada bir yer var. Silahlar var burada. Bunları alayım da. Başkası almasın.
Sana bir söyleyeyim mi? Burada çok güzel tuzak olur.
Evet.
Karşı barakaya da gideyim mi?
Hiçbir şey yok.
Bak. Şu polis arabasını bunun yanına alacağım. Tuzak kuralım.
Sonra da alıp gidelim mi diyorsun?
Aha. Neredesin?
Ben şey, baraka şeydeyim. Ee, buraya direkt gelip alırlar ya. İçeri soksana biraz. Direkt kafalarına sıkarız.
Dumanlar geliyor şuradan. Şunu da ortaya koyayım.
Bak böyle. Direkt alıp gidemeyecek. Geri geri çıkacak. Bakayım.
Ben de bunu buraya koydum.
Ben burada dursam direkt çat diye.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şöyle yapalım. Ee, orada mı duruyorsun?
Ya da yan tarafa da çekebiliriz bunu.
Yo yo ondan değil. Ben de burada duracağım. Tişörtten sargı bezi hazırlayacağım. Tamam mı? Duruyor musun?
Tamam ben ben de hazırlıyorum. Duruyorum şu an burada.
İlk birimiz birimiz hazırlayalım. Bek.
Tamam sen de o dipte hazırla, ben de burada hazırlayayım.
Tamam.
Yani arabamız da var.
Hayır ondan değil. Birisi gelirse diyorum, anladın?
Abi ses duyarız zaten. Ayak sesi.
Ha tamam. Tamam, okey. Tamam ben iki tane hazırladım.
Ekstra bir çan.
Pompalı mermin kaç tane var Sefa?
on iki toplamda. Hepsi.
Altı tane de bende var.
İki, iki tanesi adam öldürmeye yetiyor. Bu sefer var ya bir şeyler olacak, iki tane araba var. İkisini de elden... Ya R on beşimiz yok. O kötü.
Evet.
Aslında alıp gitsek mi ya? Bilmiyorum ki.
Ne tarafa gideceğiz?
Burada çanta var. Ben bunu da şiret yapayım abi.
Fazla çanta varsa ben alayım.
Aldım ben. Aa, çantan yok mu?
Yok.
Gel bana vereyim. Bak orada köşeye attım.
Çok seksi gözüküyorsun Sefa.
<laughs> Allah. Bakayım.
Hı hı.
<laughs> Şort yok değil mi?
Ha. Şu poşetlerde ne oluyor? Çöp poşetleri gibi.
Abi kimse gelmiyor şu an ha. İleride barakalar var. Gidip silah bulalım, ne yapalım? Yani burada bir durmamızın hiçbir anlamı yok. Yapacak bir şey yok yani. Ha?
Tamam.
Sen arabadayken sıkabiliyor musun acaba? O güzel olurdu.
Bu tarafta da karavan var. Yangın var Sefa.
Evet ileride. Yangın değil o ya. Muhtemelen şey yanıyor. Gidelim mi artık? Ne yapalım?
Hadi gidelim. Arabayla mı gideceğiz?
Ha.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
İkimiz de.
Ha burada benzin yüzde yetmiş beş diyor. Onun benzinini alabiliyorsun ha. Al onun benzinini.
Gerek var mı ki?
Gir, evet evet. Gir içine e, taba bas. Arabanın içine gir, taba bas.
Biofuel. Aa, parça da alayım.
Al abi, almasınlar, doğru söylüyorsun. Belki arabamız bozulur. Aldın mı benzini menzini?
Aldım. İki tane de parça aldım.
Hadi Çağdaş.
Benzin onu da nasıl dökeceğim?
Macera başlıyor. İçine koyuyoruz ya. Bana verirsin veya sen binersin. Burada adam var mıdır? Ne diyorsun?
Olabilir.
Yavaşla başladım.
Ateş edebiliyorum ki ben buradan.
Buraya kimse gelmemiş. Baksana Çağdaş.
Evet, ateş edebiliyorum bu arada.
Gel buraya arabayı park edelim abi.
Tamam dur.
Hemen dağılıp gidemez adam. Buraya gelecekler şimdi. Gören gelecek. Aa, tuzak olabilir bu.
Oo, ne var mı? Ha, ben.
Bunun arka ve ön kapısı açık Çağdaş.
Evet.
Ha, burada kapı yok zaten, pardon. Kapısız yer. Buraya polis arabasını gören gelecek. Çanta var, aldım. Elbise. Şu yandaki eve gireyim abi.
Sefa.
Hmm. Efendim.
Sen mi yürüyorsun?
Evet evet.
Oğlum ikisi de Sefa diyorum, cevap vermedin.
Yo, ilkini duymadım. Bir kez duydum.
Adam var lan. Sen misin o çıplak?
Evet. Oğlum zaten.
Üstünde Sefa yazmıyor. Yandaki eve girdi. Sen mi girdin?
Evet.
Üstünde Sefa yaz.
Ben girdim ama. Pompalı mermisi buldum.
Benim polis arabasının arkasındaki kapıdan mı girdin?
Evet evet.
Tamam.
Oğlum korkutuyor.
Heh, şimdi geldi.
Ko- korkutuyorsun beni ha.
Ne yapayım? Sefa yazmadı.
Aa, R on beş buldum. Çağdaş, R on beşi buldum. Çanta buldum.
Tamam.
Sen misin? Senin sesin mi o?
İhtiyacım yok ki çantaya. Aha, karavanın yanındayım.
Benim karavanın yanındasın değil mi?
Aha.
Tamam. Şu karavanlara da karavanlara bak gidelim.
Şu arkadaki bu tarafa da bakayım.
Karavanlara bak gidelim. Buraya kimse gelmemiş. Şanslı mıyız bilmiyorum ya. Bayağı gerildim şu an.
Aha, pompalı var mı sende?
Var. Mermim yok mermi.
Gel, burada pompalı mermisi var.
Karavanlara bakmadım.
Gel gel, burada pompalı mermisi var.
Geliyorum hacı bir dakika. Karavanlara bakıyorum.
Baba zaten önemli olan pompalı mermisi. Gel buraya.
Nerede?
Burada.
Karavanda mı?
Önümde önümde.
Dur seni bulsam.
Oğlum yanındayım, nasıl görmüyorsun ki? Seni kaç kez gördüm.
Hani?
Arkandayım, arkanda, sağında. Ben seni izliyorum şu an. Sağındayım, arkandayım. Arkandayım.
Heh.
Nasıl görmüyor?
Görmedim.
Bak burada pompalı. Artık buradan gitsek mi Çağdaş, gel.
Gidelim.
Pompalıyı al eline çünkü adamlara direkt yakın gireceğiz büyük ihtimalle.
Hop, aldım aldım.
E gaz salınmadı mı? Aa, salınmış. Biz G altıdayız. Ee, North West'e gideceğiz. N V'ye gideceğiz. Şöyle gidelim abi. Burada adam çok görürüz ha. Yavaş yavaş gideyim.
Atıldı gaz.
Etrafa bakıyor musun?
Bakıyorum.
Aa, o ne? Taş. Aa, burada da bir ev var.
Bu ne lan? Korku filmi gibi.
<laughs> Korku filmi gibi aynen. Vallahi korku filmi gibi. Aha aha, bir şey, bir şey olmaz olmaz.
Eyvah. Uçuyoruz.
F beşteyiz hala.
Burada ne var? Kamp var, kamp var.
F beş N V.
Geri gelsene.
Hiç gidelim abi bence. Gel güvenli bölgeye bir girelim abi.
Ya hadi gidelim tamam.
Arabayı artık güvenli bölgede de şey yapabiliriz. Tuzak yapabiliriz. Veya devamlı gezeriz. Kimse bize bir şey yapamayabilir. kırk bir kişi var.
Kalabalık.
Abi nasıl var ya, çok tırsıyorum şu an.
Aha otuz dokuz oldu. Vuramazlar ki bizi burada arabadayken.
Hiç durmayayım değil mi?
Tabii zor vururlar. Ateş sesi gelirse durma ha. Haberin olsun. Taş var. Taş. Heh. Birisi ateş isterse hiç durma.
F dört, F dört, F dört. N V'ye gidelim. V'ye gidelim.
Aa, ev var sağda. Evin önüne koyalım mı arabayı bir?
Koyalım.
Şöyle bir durayım bakayım. Bakayım ne kadar benzinimiz var. yüzde altmış altı.
Ateş ederler Sefa, çok durma böyle.
Yok baktım da. Aa solda bak, gördün mü sol çaprazı? Aa araba var, araba.
Yok.
Yana yana gidiyor.
Nerede?
Bak ne yapalım?
Ha gördüm.
Tuzak yapabiliriz.
Bence bu evi bir kontrol edelim. Yapalım ya. Yapalım. Tuzak yapalım.
Tuzak mı yapalım?
Bence de.
Evin ön kapısına getiriyorum arabayı.
Hem başlığım tuzak olur. Tuzak kurduk. Büyük başlıdayız.
Şöyle mi koyayım? Buraya mı koyayım?
Açığa koy ya. Şöyle kalsın. Heh. Tamamdır ya.
Böyle koyuyorum. Önünü de şöyle çeviriyorum.
Botlar var.
Hop.
Aha.
Vur!
Vurdum.
Oha!
Ölmedin değil mi?
Kanıyorum, kanıyorum, hemen dur. Kanıyorum, fena kanıyorum.
Bize tuzak kurmuş.
Bize biz tuzak kurarken tuzağa taklaya geldik yani var ya. Ana, iki kişi lan. Seni vurdum galiba ha yanlışlıkla bir kez.
Ben... Oo burada neler var? Aldım. Bak tactical kit falan var Sefa, al bunları.
Tamam durdurdum. Arabayı almasınlar, dikkat et ha. Çağdaş.
Alsınlar ya.
Niye alıyorlar lan? El bombam falan var. Tamam durdu kanamam.
Mermiler var.
Ha adamların bu şeyine bakıyorsun.
Aha.
Herifler ne tuzak kurmuş lan buraya.
Ma Pompalı mermim yok yalnız.
Çakallara bak lan. Var. Atayım mı?
Kaç tane var?
Ee, dört, on üç. Toplamda on üç yani hepsi.
Tamam gerek yok. yedi tane var bende.
Tamam. Bende de altıya yedi zaten. Ee, on üç tane var. Buna baktın mı bu adama ne var?
Yok hiç bakmadım ona.
Hiç pistolları varmış.
Ben şu çantaya bir daha bakayım.
Bu dışarıdan adamların sesini duymayız ki. Camdan görmüyor. Ha burada camdan gözüküyor.
Yok buradan gideriz olmazsa da. R var mıydı sende?
R on beş mi? Var.
üç yüz sekiz mi onun mermisi?
Abi üstüne gelince zaten yazıyor hangi mermi olduğu. Söyleyeyim sana.
üç yüz sekiz.
R on beşin mermisi M dokuz.
R, R üç yüz seksen sekiz. Şu Magnum mermisine ihtiyacım yok. Hepsini tutup atamıyor muyum ben ya?
R on beşin mermi iki yüz yirmi üç.
He.
Ben bir şu güvenli bölgeye bir bakayım bakayım. Şu an biz F dörtteyiz. Aslında tam da iyi yerde değiliz. Biraz daha içeri girebiliriz ama güvenli bölgedeyiz.
İki tane ateş ettim Sefa.
Hı.
Dolabın kapağına geldi. Kapının kenarına.
Evet sen çünkü adamın önündesin. Baktım adamı öldürmüyor.
Ben onu eğilmiş görmedim ilk başta. Farkına varmadım. Poşete baktın mı? Ben bir bakayım. Belki işe yarar ya.
Arabaya gelen yok. Şu an otuz bir kişi kaldı.
Gidelim buradan ya.
Ha? Şu an dışarıda vurulabiliriz işte.
Gidelim buradan.
Çok...
Hemen arabayı gazlayacak mıyız? Nasıl yapacağız? Sen mi açtın?
Ben açtım ben.
Oğlum korkutuyorsun beni lan.
Duvarın dibinden gel ha, tamam mı? Evin dibinden gel yani.
Gazla gazla gazla. Güvenli bölgeye doğru gazla. Burada da ev var.
Burada kesin tuzak vardır ha. Ne yapalım?
Gidelim abi, oyun bu ya.
Girelim mi?
Görelim tabii ya. Ayrı ayrı mı gireceğiz?
Kapılar açık. Bu iş tuzak gibi durmuyor abi.
Adam var orada, adam var orada.
Nerede? Nerede?
Yok. Evin içinde var sandım.
Girelim mi?
Girelim mi ya?
Yok girmeyelim abi.
İyi hadi girmiyorum, devam et.
Önümüze araba falan çıkabilir. Benzine bakıyorum yüzde altmış iki devam.
Bende var benzin. Nasıl dolduracağım benzini?
Arabaya binince atıyorsun, taba basıyorsun.
Ha tamam.
Üstüne bırakıyorsun. Etrafa bakıyorsun değil mi sen etrafa?
Yüzde kırk var bende. Bakıyorum. O evde vardı ama biliyorsun değil mi?
F üç, F üç, West. Ha?
Geçtiğimiz evde vardı ama boş ver.
Ne vardı?
Bence adam vardı.
Olabilir. Solda mesela.
Aa burada da evler var. Ha.
Aa, aa, aa! Allah dedim, takla atacağız ha.
Evet.
Küçük taşlar gözükmüyor ya.
Şu eve bakalım mı şuraya?
Karşıya mı?
Soldakine.
Alan daraldı Çağdaş. Arabayı kaptırırsak gider.
Hadi gidelim o zaman.
Bunlarda adam var kesin.
Buradan bizi izliyorlardı. Tabii canım illaki vardı da bizi izliyorlardı.
Bakıyor musun şu an, sen bak oraya.
Bakıyorum bakıyorum. Sen yola bak.
Ben yola bakıyorum. Aa, karşıda araba var.
Evet onu, onu patlatalım.
Durayım mı? Nasıl kaçıyor?
Yok gel geliyor. Geri gel geri gel geri gel.
Kaçıyor mu, geliyor mu?
Geri geri.
Geri geleyim.
Tabii. Neyse ben ateş çektim mi kaçtı.
Gideyim mi peşine?
Sen bilirsin.
Aha. Oha.
İki kişiler. iki kişiler.
İki. Gidiyorum abi o zaman. Kaçayım mı?
Git. Ateş etti bize. Git git. Onun üstüne git. Ya da boş ver.
Onun üstüne gideyim. Boş verdim ha.
İstediğini yap ya. İstediğini yap.
Boş verdim abi.
Tamam.
Kendimizi neye riske atalım? Zaten arabaları yanıyor.
En sona mı kaldı?
E üçteyiz. E üç, E üç. Tamam. Bu bölgede dönebiliriz. Arkamızdalar la.
Hadi be.
Ha.
Tamam bak onlar bizi kovalıyor. Biz onları kovalayacağımız onlar kovalıyor. Dedim sana.
Kovalasın abi.
Dedim sana git.
Kovalasın abi. Yo.
Neyse.
Kovalasın abi. Adam indi. Adam indi.
İndi indi. Hadi onu vuralım.
Hiçbir şey. Ya bizi vurursa üstüne giderken?
Ezebiliyor mu arabayla Sefa?
Evet evet. Kanamıyorum.
Kodum bir tane.
Kanıyor musun?
Ben kanıyorum. Kanıyorum da önemli değil.
Ya halledebiliyor musun?
Evet.
Hallediyorsun değil mi?
Evet.
Tamam süper. Adamı ezdim ölmedi biliyor musun?
İnmem mi gerekiyor? Moderate bleeding diyor.
Durayım şurada gel şey yap. Biri gelip sıkmasın burada bize. Etrafa bakıyorum ama bir şey gördüğüm yok.
Tamamdır geçti.
Emin misin?
Evet.
Gidelim mi tekrar? Aa geliyorlar. Git çak.
Nerede?
Oo!
Bana bırak. Bas bas bas.
Başka biri var, başka biri var. O, o arabadaki sıkmıyor. Sen mi sıkıyorsun?
Ben sıktım. Bana sallıyor. Bak.
Ee, boş sallı.
Bize sıkıyorlar.
Boş sallı. Mermilerini bitiriyoruz abi. Devam.
He, aynen öyle.
Aa arabamız yanıyor artık. Onlara sıkıyorlar galiba Çağdaş.
Oha tabii onlarda taramalı yoktu.
Onlara sıkıyorlar onlara. Büyük büyük çatışmaya kaldılar.
Evet evet evet.
Bu arabayı artık bir yerde bırakıp tuzak kurabiliriz.
Evet.
Aa karşıda adamlar var.
Şu eve eve git eve.
Karşıda adamlar var.
Nerede?
Gördün mü? Sağ çaprazda. Sağ çapraz. İki kişi.
Tamam gördüm.
Yanımızdalar şu an. Durayım mı? Durmuyorum.
Bas bas.
Üf.
Kaçalım buradan. Başka bir ev gibi bir yer bulalım.
Üf üf. Lan.
Çünkü pompalı mermim çok az benim.
Vereyim sana abi. Şimdi o evde adamlar vardı. Ne yapalım? Vay var ya çok acayip bir durumdayız ya.
Ya bir tane eve gireceğiz size. Bak burada üç tane ev var. En baştakine girelim işte.
Orada oraya girmedi mi adamlar? Ev ortadakinindeler galiba değil mi?
Yani bir tanesine.
Ya da sağdakindeler. En sağdakindeler.
Biliyor musun? Burada böyle kalırsak.
Dur gaza bakacağım. Bir dakika dur. Sen etrafa bak, gaza bakacağım. Bak solda adamlar hareket ediyor. Ortadaki evdeler Çağdaş. E üç, E üç.
Tamam.
Hala güvenli bölgedeyiz.
Araba, araba geliyor. Önümüzde araba var.
Onlar mı geliyor diyorsun? Gel onları güve- şeye götüreceğim.
Yanıyor yanıyor ha.
Gelsinler. Şu çatışmanın adamlar içine sokacağım. Bak bize bakıyorlar ortadaki evden.
Uf.
Ha gördüm.
Baba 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 baba.
Ortadakinde ötekinde de varmış. Soldan ortaya girdi.
Oo. O- Onu bilerek bilerek getiriyorum, bilerek bilerek.
Soldan ortaya girdi. Arkamıza araba geliyor. Ha oraya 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 götür. Ortaya götür. Ortadaki yere götür. Heh.
Hala ölmedi bunlar ha.
Bizi atıyorlar.
Gelsin abi.
Sağ yap. Buradan sağ yap.
Aynen.
Çatışmaya sok onları. Heh. Öldük.
Yo abi devam.
Ben öldüm. Ben öldüm.
Valla.
Değil mi abi?
Ben ölmedim. Ben öyle.
Arkadakileri sok.
Ben ölmedim ama fena kanıyorum. Dur abi.
Ya bari çatışmaya girseydik ya.
Ne bileyim abi işte böyle. Aa kanıyordum. Durdu kanama. Kanama durdu. Çok enteresan.
Olabilir.
Ben şimdi bu arabadan biraz uzaklaşayım diyeceğim. Şöyle gideyim. Kaç kişi kaldı? yirmi bir. Arabaya gidip alabilirim. Kimsenin arabaya geldiği yok Çağdaş. Bunlar bayağı bir takım mı oynuyor? Ben tam çözemedim.
Bilmiyorum ki.
beş kişi falan takım mı oynuyorlar acaba? Alayım mı arabayı? Ne yapsam acaba? Kim kime sıkıyor lan? Uf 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 uf. E üç, E. Gidip arabayı alsam mı acaba?
Al. Al. Bir yere gir bence ya.
Ha? Eve falan gireyim değil mi?
Bir yere gir saklan abi. İki saattir onu diyorum ya. Bir yere girelim diyorum.
Arabayı bırakayım o zaman ha? Yok. Arabayı alayım. Oo araba çok kötü durumda ya. Patlar matlar. Uf uf Çağdaş. Of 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 of.
Ben bir mikrofonu kapatayım da.
Ben şöyle çatışmanın içine gidiyorum Çağdaş. Çatışmanın içine doğru gidiyorum. Bana mı sıkıyor? Bana sıkıyorsa mermi falan gelmiyor. Bir tane eve doğru geldim Çağdaş. Eve gireceğim şimdi. Aha herif burada. Çaktım herife.
Öldürdün mü?
Evet.
Herifi öldürdüm Çağdaş. Pompalı mermisi var mı? Abi zaten en çok şeydeyken ölünüyor abi.
Bende vardı.
Mermi falan lootlarken ölünüyor. Değil mi?
Yani.
Aa, araba orada. Onların arabası da boşta Çağdaş. Yandaki eve gidiyorum şimdi. Ölürsem ölürüm artık. Tüm cesaretimi topladım. Kaç kişi kaldı? on sekiz. Heyecan dorukta. Abi kimse yok buralarda. Herkes gitmiş. Aa. Burada kaç? üç iki üç kişi vardı evlerde değil mi? Aha gördüm. İnşallah beni görmez. İnşallah beni görmez. Fena bu faka basacağım onu. Ah be! Uf, evet.
Öldün mü?
on ikinci o.
Exit match diyorum.